Arkadaşlar cümleten selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bugün sizlerle beraber hızlı şekilde 6. inşaatçıyı nasıl alabiliriz? Ve bu süreç içerisinde neleri yükseltmemiz lazım? İlk olarak nelere ağırlık vermemiz lazım? Tamamen bunlara bakacağız arkadaşlar. Bu video içerisinde tamamen hızlı şekilde nasıl 6. inşaatçıyı alabilirsiniz öğreneceksiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam dikkatli şekilde kulak vererek dinlemeniz. Öncelikle videoma da hepiniz hoş geldiniz. Muhakkak videonun başındayken videoyu beğenmeyi unutmayalım. Günlük olarak da Clash of Clans içerikleri izlemek için kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere kaliteli şekilde içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi dostlarım, yan köye geçtiğim dönem içerisinde hemen ilk olarak neler yapmalıyız onlardan bahsedelim. Sizlere benden bir tavsiye arkadaşlar, ilk olarak inşaatçı binanızı tamamen 9. seviye yapana kadar yükseltin. Bunu kesinlikle durdurmayın arkadaşlar. İnşaatçı binanız, yani savunmalarınız ne noktada olduğu hiç önemli değil. Ama inşaatçı binanız 9. seviyeye kadar yükselsin. Bu birinci aşamamız. Peki abi o yükselttiği dönem içerisinde bizler neler yapacağız? Arkadaşlar bu yükselecek ama araştırma kısmında kesinlikle top arabasını durdurmayacaksınız. 18'e kadar top arabamız yükselecek arkadaşlar. Bir sıralamak gerekirse hemen şu taraflara bir yere yazarım. Birinci aşamamız arkadaşlar nedir? Belediye binamızı 9'a kadar yükseltiyoruz. İkinci aşamamız nedir? Belediye binası yükselirken arkadaşlar top arabasını durdurmuyoruz. 18'e kadar yükseltiyoruz. Bu ikinci aşamamız olsun. Hemen devam ettiğim süre içerisinde arkadaşlar burada belediyeniz laboratuvarı çalışırken kesinlikle arkada savaş makineniz nefes bile almasın. Çünkü 6. inşaatçıyı alabilmek için savaş makinamızın da 30 seviye yani full olması gerekiyor. Savaş makinenizi de bu şekilde fullledikten sonra bundan da kurtulacaksınız. Bu bizim yanılmıyorsam 3. aşamamız oldu. Peki 4'e gelelim. 4. noktada arkadaşlar Mega Tesla. Mega Tesla'yı kurduğunuz andan itibaren 9'a kadar yükseltmeniz lazım. Bunlara genel olarak bakacak olursak, şimdi Otto seviyesine geldiniz arkadaşlar. Birinci aşamaya geçtikten sonra zaten burada yazıyor olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi top arabası ögesini 18. seviyeye kadar yükseltmemiz gerekiyor. Bunu belirttik zaten. Bunun haricinde Mega Tesla ögesini 9. seviyeye kadar yükseltmen gerekiyor diyor. Bundan da bahsettik. Peki gelelim buraya. Savaş makine ögesini 30. seviyeye kadar yükselt diyor. Tamam, o da okey. Bunlardan bahsettik. Şimdi yükselt aşamasına geçtiğimizde 6. inşaatçıyı bize verecek ama sizin aklınıza takılan noktalardan biri şu olacak. Abi peki bunları söylüyorsun ama burada ganimet kasmak zor. 3 inşaatçımız var. Pardon, günde 3 defa savaş yapabiliyoruz. Nasıl ganimet kasacağız? Arkadaşlar aslında ben bu süre içerisinde arkadaşlar genelde şunlardan bahsediyorum. Günlük olarak 3 tane savaşınızı zaten aksatmayın. Burada savaşlarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada gelen ganimetleri hemen cukkalarsınız. O cebinizde bulunur. Bunun haricinde bazı arkadaşlar şunlardan bahsediyor. İksir toplayıcı vesaire basalım. Ben bu taraftarda değilim işin açıkçası. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar yükseltmeniz gereken burada Mega Tesla varken, savaş makinesi varken İşçileri buraya yönlendirmek bence tamamen yersiz olacak. Abi ganimet yok, mecbur göndereceğiz. O zaman bir şey diyemem arkadaşlar. Ufak ufak gelişebilir ganimet toparlayana kadar. Ganimet kasmanın ikinci bir yöntemi nedir arkadaşlar? Gelin bir ona bakalım. Eğer ki baskın savaşlarınızı aktif olarak başkenti yüksek bir klanda yapıyorsanız eğer, mesela bizler şu an ikinci klanda bu hesap bulunuyor. Bizim YouTube CGkose ikinci klanımızda. Bu klanda görmüş olduğunuz gibi arkadaş bu hafta 1666 baskın madalyası almış. Gerçekten mükemmel bir oran. Bizim ana klanda 1800'e yakın baskın madalyası alıyor. O açıdan düşününce gerçekten çok mükemmel. Gelelim buraya. Peki abi 1700 civarında baskın madalyası aldık. Hemen geliyorum arkadaşlar buraya. Görmüş olduğunuz gibi 250 baskın madalyası vererek 1 milyon altın veyahut 1 milyon iksir alabiliyorum. Yani bu adam ortalama olarak arkadaşlar zaten 1000 baskın madalyası alsa bile hemen hemen burada alacağı arkadaşlar altını siz hesap edin. Ne yapıyor? 4 milyon. Yani 4 milyonu her halükarda alıyor. Hatta ve hatta 1700 civarında olunca bu hesap tamamen abi 5-6 milyona kadar çıkıyor. Çok rahat bir şekilde haftalık olarak 6 milyon ganimeti buradan alabiliyor bu adam. Yani sizin de ondan dolayı baskın yapacağınız klanın başkenti yüksek olsun arkadaşlar ve dereceye oynuyor olsun. Mesela bizim YouTube 2 CG Köse klanı buraya geldiğimde yerel sıralamada şu an Türkiye'de 11. Ana klanımız da Türkiye'de 1. mesela. Bu ana klanımız zaten dediğim gibi 1800'e yakın alıyor. Bu adamlar da 1666 almış. O zaten kendine hızlı bir şekilde gelişecek yol vaat ediyor. Bu çok mükemmel bir oran. Şuraya gelmişken şunu da toparladıktan sonra buraya kadar okeyiz. Hızlı şekilde ganimeti nasıl kasacağız onu da anladık arkadaşlar. Ve neler yükselteceğimizi bunun da hepsini anladığımızı düşünüyorum. Peki gelelim tekrar buraya. Hemen onunla bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şöyle troll üzerime geliyorum. Aslında en sıkıcı tarafı da bu olayın arkadaşlar. Şimdi burada yükselteceğiniz binaları zaten yükselttiniz. Bahsettim zaten Megatesla savaş makinamız, laboratuvarda top arabamızın 18 olması. Bunlardan bahsettik. Onunla bitmiyor. Ana köyümüze de geliyoruz arkadaşlar. Bizlerden ana köyde herhangi bir okçu kulesini geliştirmemiz isteniyor. Zaten geliştirdikten sonra yanında şöyle gördüğünüz gibi bir kol gibi mavi kol görüyorsunuz. Aynı keza topu da geliştirmemiz gerekiyor. Herhangi bir top olabilir. Bunu da geliştirdikten sonra onun da yanında şöyle bir şartel gibi göreceksiniz zaten mavi. Bu da bitmiyor arkadaşlar. Şurada bir tane de havan yükseltmemiz gerekiyor. Aslında burada zor olan nedir biliyor musunuz? Bunları arkadaşlar normal inşaatçılarımızla yükseltmiyoruz. Bir tane burada yan köyde inşaatçımız var ya arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bir tane inşaatçımız geliyor. O yükseltiyor. Bu inşaatçı burada örnek veriyorum 2 hafta süreç harcarken siz 2 hafta boyunca burada yükseltme yapamıyorsunuz. Bu aslında zorlu bir süreç ve sıkıntılı bir süreç bence. Bundan dolayı benim size tavsiyem buradaki 3 birime de varsa kitap veya çekiç kullanırsanız inşaatçılar burada fazla vakit harcamaz. Tamamen Gelir abi yan köyde hızlı şekilde gelişim kaydeder. Bu da sizin için avantajınızadır arkadaşlar. Burayı hızlı şekilde geliştirmiş ve toparlamış olursunuz. Bunu belirttikten sonra buyurun artık 6. inşaatçıyı alalım. Tamamen her şeyi tamamladınız arkadaşlar bu şekilde. Bu arada arkadaşlar buradaki anahtar işareti tam bahsettiğim gibi asıl köydeki geliştireceğimiz birimlerden bahsediyor. Onu belirtmiştim zaten asıl köye geçerek. Evet, yükselt diyorum ve alıyorum 6. inşaatçıyı. Hadi bakalım. Yükseltme gereklileri vesaire. Otto'yu görüyorsunuz. Hepsi onaylandı. Bu arada yukarıda henüz bir inşaatçı görüyorsunuz arkadaşlar. Yükselt diyorum bir daha. Bir daha yükseldikten sonra tekrar bir daha yükselt diyorum ve Otto'yu aktif olarak gördünüz ve yukarıda 2 yazdığını görmektesiniz artık. Burada yan köyde 2 inşaatçımız mevcut. Tamam. Gelelim abi buraya. Hemen tamamlandı ve boyutunu aldı ama çekicini kullanmada ustadır diyor. <laughs> Ve buraları hızlı şekilde geçtikten sonra şunu da belirtmek lazım arkadaşlar. Abi buradaki usta inşaatçıyla yan taraftaki inşaatçı arasında fark var mı? Herhangi hiçbir fark yok arkadaşlar. Tek fark şudur aslında. Bu yan köydeki inşaatçıyı arkadaşlar ana köye gönderebiliyoruz veyahut buraya gönderebiliyoruz. İkisi arasında geçiş yapabiliyor. Başka da ekstra bir durumu yok. Hadi bakalım gelelim buraya. Tam buraya geldiğimde gördüğünüz gibi inşaatçı altta hemen yerleştirecek birim olarak beni yerleştirebilirsiniz diyor. Alalım abi bunu. Hemen şöyle bir tıkladıktan sonra 6. inşaatçıyı kuruyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi henüz 5 yazıyor arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra hala 6 yazdığını görmediniz değil mi? Bu neden görmediniz? Hemen oraya gelelim. Hemen tekrar bir asıl köye değil yan köye geçelim ve bunun üzerine tekrar bir tıklayalım. Yola çık diyeceğim arkadaşlar. Yukarıda 2 yazdığı için bu inşaatçıyı hemen asıl köye göndereceğim. Yola çık diyorum. Ve usta inşaatçıyı asıl köye göndermek istiyor musun? Evet diyorum. Burada üstte 1 olarak kaldı. Hemen ana köyüme geliyorum. 6 inşaatçı yazdığını görmekteyiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 6 inşaatçımız bizlere artık bu köyünde, asıl köyde 6. inşaatçısı var arkadaşlar. Şimdi yola çık dediğimizde tekrar bu tarafa gönderebiliyoruz arkadaşlar. O inşaatçı buraya geliyor. Buradan oraya, oradan buraya paslayıp kullanabiliyoruz. 6. inşaatçının en hızlı alma yöntemi bu şekildedir arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Muhakkak videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bizleri yine tanıdıysanız da ismim Ali Köse. Kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.